Yargımızı bir grup büyükelçinin sigaya çekmesine tahammül edemeyiz. Dünyada nice acılar yaşanır, zulümler yapılır, adaletsizlikler sergilenirken Türkiye'yi dillerine dolayanların amaçlarının hak, hukuk takibi olduğuna kimse bizi inandıramaz. Bağımsız ve tarafsız yargımız ile yargı mensuplarımıza yönelik bu saygısızlığa gereken cevabı vermek, devletin başı olarak herkesten önce bizim görevimizdir. Cumhurbaşkanı olarak malum açıklamayı yapan büyükelçiler hususunda ülkem ve milletim adına ortaya koyduğumuz tavır işte bu sorumlu ve samimi duruşun tezahürüdür. Bizim niyetimiz asla kriz çıkarmak değil, ülkemizin hakkını, hukukunu, onurunu, çıkarlarını ve egemenlik haklarını korumaktır. Nitekim bugün aynı büyükelçilikler tarafından yapılan yeni bir açıklamayla yargımıza ve ülkemize yönelik bühtandan geri dönülmüştür. Viyana Sözleşmesi'nin kırk birinci maddesine, yani ülkelerin kanunlarına ve nizamlarına uyulacağı, iç işlerine karışılmayacağı taahhüdüne bağlılıklarını ifade eden bu büyükelçilerin artık Türkiye'nin egemenlik hakları konusundaki beyanlarında daha dikkatli olacaklarına inanıyoruz. Ülkemizin bağımsızlığına ve milletimizin hassasiyetlerine saygı duymayan hiç kimsenin sıfatı ne olursa olsun bu ülkede barınamayacağını da ayrıca ifade etmek istiyorum. Diğer yandan bu süreçte kimin ülkenin ve milletin yanında durduğunu, kimin de ellerin kılıcını çaldığını bir kez daha hep birlikte gördük. Türkiye'nin bugün yaşadığı en büyük sancılardan biri de bu tür meselelerde yerli ve milli duruş sergilemeyi bir türlü başaramayan kimi siyasetçi, eski diplomat ve medya mensubundan oluşan güruhtur. Kişisel hırsları, ideolojik saplantıları ve kalplerini karartan kinleri uğruna kendi ülkelerinin aleyhindeki kampanyaların gönüllü aparatlığına soyunan, sözcülüğünü üstlenen mankurtları milletimiz yakından takip etmektedir.
Biden yönetimi ortak öncelikler üzerinde Türkiye ile işbirliği yapma arayışındadır. Bu sözler A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price'a ait.
The secretary, and we confirmed this on, on Friday,
Osman Kavala'nın serbest bırakılması için açıklama yapan büyükelçiliklerin geri adım atması sonrası Amerika Birleşik Devletleri'nden de açıklama geldi. Ned Price, Türkiye'nin bir NATO müttefiki olduğuna dikkat çekti. Herhangi bir anlaşmazlığın çözümü için diyalog yolunu kullanmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
uh, when he uh, communicated to,
Price, Türkiye ile işbirliği yapmaya devam edeceklerini de vurguladı. Türkiye ile pek çok ortak çıkarımız olduğunu biliyoruz. Önümüze bakmanın en iyi yolunun ortak çıkar alanlarında işbirliği yapmak olduğuna inanıyoruz dedi. Price, Türkiye ile ilişki kurmaya kırk birinci maddeye uygun olarak devam edeceğiz ifadelerini de kullandı.
and we'll continue to do that until China's orientation changes. You don't have.
Fener Rum Patriği Bartholomeos, on iki yıl sonra A B D'de. Bartholomeos resmi temaslarına Washington Büyükelçisi Murat Mercan'ın onuruna verdiği kahvaltıyla başladı. Seyahat sırasında rahatsızlanması nedeniyle geceyi hastanede geçiren Fener Rum Patriği'nin dinç ve sağlıklı olduğu görüldü. Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği konutundaki kahvaltıya Bartholomeos'un beraberindeki din görevlileri de katıldı. Büyükelçi Murat Mercan katılımı dolayısıyla Fener Rum Patriği'ne teşekkür etti. Bartholomeos da Türk Büyükelçiliği'nde ağırlanmanın büyük keyif olduğunu söyledi. Bartholomeos temasları kapsamında Amerikan Başkanı Biden ve Dışişleri Bakanı Blinken tarafından da kabul edildi.
Enerji fiyatları artıyor. Başta Avrupa olmak üzere dünyayı zorlu bir kış bekliyor. Avrupa'da gaz fiyatları geçen yıla göre altı kat daha yüksek. Bu durum elektrik piyasalarındaki fiyatları da etkiledi. Çünkü kıtada elektrik üretiminde doğalgazın payı yüzde yirminin üzerinde. Akaryakıtta da durum farksız. Almanya'da benzin ve motorin fiyatları son on yıldan bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. Almanlar fiyatların daha ucuz olduğu Polonya ve Çekya'daki benzin istasyonlarına yöneldi. Peki enerji krizinin sebepleri neler? Salgın nedeniyle uygulanan karantinaların sona ermesiyle sanayi üretimi hızlandı, ülke ekonomileri canlandı. Doğalgaza küresel talep arttı, fiyatlar yükseldi. Stokların erimesi de fiyatlara yansıdı. Avrupa'da depoların iki bin yirmi Ekim ayında yüzde doksan beş olan doluluk oranı şimdi yüzde yetmiş beş civarında. Bunun nedenlerinden biri geçen yıl kışın uzun sürmesi. Küresel ısınmada bir başka neden. Zira santrallerde rüzgar ve güneş istikrarlı enerji sağlayamadı. Oluşan açık doğalgazla kapatılmaya çalışıldı. Avrupa Birliği soruna yenilenebilir enerjiyle çözüm arayışında. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, petrolün yüzde doksan yedisini, kömürün yüzde kırk dördünü ve doğalgazın yüzde doksanını ithal ettiklerine dikkati çekti. Bu durumun Avrupa ekonomisini küresel enerji piyasalarındaki fiyat dalgalanmalarına karşı savunmasız bıraktığını belirtti. Yenilenebilir enerji kullanımını daha da hızlandırmak istiyoruz dedi.
Set up a maintenance hub in the town.
Avrupa Birliği'nde enerji fiyatlarındaki artış krize yol açtı. Birlik Enerji Bakanları Lüksemburg'da acil toplandı. Ülkeler arasındaki görüş ayrılıkları giderilemedi. Toplantıdan sonuç çıkmadı. Fransa, İspanya, Yunanistan, Çekya ve Romanya gibi ülkeler birliğe doğalgaz ve elektrik piyasalarında reform çağrısı yaptı. Almanya, Hollanda, Avusturya'nın aralarında bulunduğu dokuz ülke ise yayımladıkları mektupla reformları desteklemeyeceklerini açıkladı. Mektupta fiyatlardaki artışın sorumlusunun Avrupa Birliği enerji piyasalarının işleyişi ve iklim politikaları olmadığı kaydedildi. Avrupa'da doğalgaz fiyatları yılbaşından bu yana yüzde yüz yetmiş arttı. Bu durum çoğu ülkeyi enerji faturalarını düşürmek için fiyat kısıtlamaları ve devlet yardımları gibi acil durum önlemleri almak zorunda bırakmıştı.
Set up a maintenance.
Birlikten ayrılan İngiltere'de akaryakıt pompa fiyatları rekor kırıyor. Artışa gerekçe olarak petrol fiyatlarındaki küresel artış, arz-talep dengesizlikleri, rafinerilerdeki yetersiz üretim ve kur hareketleri gösteriliyor.
Fransa Müslümanlara yönelik baskı ve ayrımcı tutumunu sürdürüyor. Bu kez Allonnes kentinde bir cami altı aylığına kapatıldı. Caminin aşırı fikirler savunduğu gerekçesiyle kapatıldığı ileri sürüldü. Kapatma kararı İçişleri Bakanı Gerald Darmanin'in talebiyle uygulandı. Darmanin, Eylül ayında ülke basınına verdiği demeçte Kasım iki bin yirmiden bu yana otuza yakın caminin kapatıldığını açıklamıştı.
La notification euh, de l'association.
Macron yönetimi Ağustos ayında yürürlüğe giren ayrılıkçı yasayla Müslümanların hayatına müdahale ettiği gerekçesiyle eleştiriliyor. İbadethanelerin kalıcı olarak kapatılmasının önünü açan yasa, önce İslamcı ayrılıkçılıkla mücadele adıyla duyurulmuş, tepkiler üzerine Cumhuriyet yasalarına saygıyı güçlendiren prensipler şeklinde revize edilmişti.
Ümmet bilincimizi ve kardeş.
Müslümanlara yönelik baskının bir diğer örneği ise Amerika Birleşik Devletleri'nin New Jersey eyaletinde yaşandı. Richfield Memorial adlı lisede matematik öğretmeni Muhammed Zubi adlı öğrenciyi sınıfta Müslüman olduğu için hedef aldı. Terörist ithamında bulunarak hakaret etti. Skandal olay üzerine öğretmen hakkında soruşturma başlatıldı. Soruşturma tamamlanıncaya kadar öğretmen açığa alındı.
Remark directed at an Arab American student has sent shockwaves.
Police in the East German state of Brandenburg
Ellerinde kasaturalar, coplar ve biber gazları. Polonya sınırında sığınmacıların girişine engel olmak için devriye geziyorlar.
answer a call from an extreme right.
Almanya'da polis, Polonya sınırını geçen sığınmacıları engellemek için bölgeye giden aşırı sağcı gruba müdahalede bulundu.
Orders were issued and criminal proceedings.
Grubun silahlarına el konuldu, bölgeyi terk etmesi sağlandı. El konulan silahlar arasında kasatura, pala, çok sayıda cop ve biber gazı gibi silahlar bulunuyor. Aşırı sağcı grubun neonazi gruplarla ilişkisi olduğu düşünülüyor. Bölgedeki göçmen hareketliliği Ağustos ayında arttı. Bunun üzerine aşırı sağcı grup destekçilerini bölgeye çağırmış, sığınmacı girişine engel olmaya davet etmişti.
And police say they'd come from states across the country.
Polis bir kişiyi vurdu. Yunanistan'da ortalık karıştı. Pire şehrinde cumartesi günü meydana gelen olayda polis dur ihtarına uymayan bir sürücüyü takibe aldı, kovalamaca sırasında ateş ederek öldürdü. Haberin yayılmasının ardından birçok şehirde polis şiddeti protesto edildi. Başkent Atina'da da göstericiler sokaklardaydı. Polisin göstericilere göz yaşartıcı gaz ve copla müdahalesi sırasında tansiyon yükseldi. Göstericilerle polis arasında arbede yaşandı. yedi polis ise kasten adam öldürmekten tutuklandı.
Beş katlı binadan bir anda kıvılcımlar yükseldi. Doğalgaz patlamasının yaşandığı anlar amatör kameraya yansıdı. Olay Rusya'nın Naberejny Çilni kentinde yaşandı. Patlamanın ardından binanın çatısı ve iki katı çöktü. Bir kişi hayatını kaybetti, üç kişi de yaralandı. Çin'in Wenzhou kentinde de park halindeki bir yakıt tankeri aniden alev aldı. Alevlerin etkisiyle saniyeler içinde büyük bir patlama oldu. Tankerde bulunan iki işçi hayatını kaybetti. Siyasi istikrarsızlığın sürdüğü Sudan'da bir kez daha darbe girişimi yaşandı. Sudan Egemenlik Konseyi Başkanı Orgeneral Abdülfettah El-Burhan, Egemenlik Konseyi'ni ve hükümeti feshettiğini açıkladı. El-Burhan, ülke genelinde olağanüstü hal ilan ettiğini, ayrıca on sekiz eyaletin valilerinin görevden alındığını söyledi. Sudan Enformasyon Bakanlığı, gözaltına alınıp bilinmeyen bir yere götürülen Başbakan Abdullah Hamduk'un halkı sokağa davet ettiğini açıkladı. Siyasi partilerde sivil itaatsizlik çağrısında bulundu, binlerce kişi sokaklara indi. Askerler göstericilere müdahale etti. yedi kişi öldü, yüz kırk kişi yaralandı. Türkiye'den darbe teşebbüsü haberlerinin derin endişeyle karşılandığı açıklaması geldi. Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında geçiş sürecinin sekteye uğratılmaması yönündeki güçlü beklentimizi vurguluyoruz denildi.
أكتوبر الساعة ستة ونص.
Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği, Afrika Birliği ve Arap Birliği'nden geçiş dönemi anlaşmalarına bağlı kalınması çağrıları geldi. İslam İşbirliği Teşkilatı da diyalog çağrısında bulundu. Amerikan Dışişleri Bakanlığı darbe girişimine tepki olarak yedi yüz milyon dolarlık yardımı askıya aldı. Rusya'dansa Sudanlılar ülkedeki iç sorunları kendi başına çözmeli açıklaması geldi. Sudan iki bin on dokuzdan bu yana sivil gruplar, ordu ve barış anlaşmasına imza atan silahlı hareketlerin iktidarı paylaştığı geçiş dönemini yaşıyor. Ülkede yirmi bir Eylül'deki darbe girişimi başarısızlıkla sonuçlanmıştı. Çin'de Delta varyantının artması endişe veriyor. Hükümet vaka artışlarını kontrol altına almak için tedbirleri artırdı. Lanzhou kentinde giriş çıkışların sıkı kontrol altına alınması kararı alındı. Halkın acil durumlar dışında evden çıkmamaları istendi. Rusya'da salgının başından bu yana en yüksek can kaybı kaydedildi. otuz altı bin dört yüz kırk altı yeni vakanın görüldüğü ülkede bir günde bin yüz altı kişi yaşamını yitirdi. Avusturya'da vaka sayılarındaki artış nedeniyle yeni tedbirler gündemde. İş yerlerinde aşı ve test şartı aranacak. Aşı yaptırmamış olanlara da kısıtlamalar sıkılaştırılıyor. Ülkede yoğun bakım hasta sayısının altı yüze çıkması durumunda aşı yaptırmamış olanlara yönelik sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak.
Venezuela'da kapalı olan okullar yeniden açıldı. Başkent Caracas'ta öğrenciler alınan tedbirlere uyarak okula döndü.
Friends, Juan is clear about what he expects from school.
Amerika Birleşik Devletleri'nin orta ve batı kesimlerinde meydana gelen kasırga ve şiddetli yağışlar, sel, toprak kayması ve elektrik kesintilerine yol açtı. yüz yetmiş binden fazla abone elektriksiz kaldı. Kaliforniya eyaletinin bazı bölgelerinde yağış, bin sekiz yüz kırk dokuzdan bu yana Ekim ortalamasının on katına çıktı. Missouri ve Illinois eyaletlerinde de elektrik kesintileri oldu. Kansas City yakınlarında hortum meydana geldi. Nevada eyaletinin Kuzey Sierra bölgesinde ise kar yağdı. Meksika'da ise Rick kasırgası etkili oluyor. Kasırga ülkenin büyük okyanus kıyılarından hızı saatte yüz altmış beş kilometreye ulaşan rüzgar ve şiddetli yağmurla karaya çıktı. Devrilen ağaçlar Lazaro Cardenas kentindeki çok sayıda yolu trafiğe kapadı. Çatılar uçtu, kıyıdaki balıkçı tekneleri hasar gördü. Kasırganın dağlık bölgelere ilerleyeceğini belirten yetkililer, su baskını ve toprak kaymasına karşı bölge halkını uyardı. Avustralya'da on altı yaş altı çocukların sosyal medya kullanmak için ebeveynlerinden izin alması planlanıyor. Avustralya hükümeti bir yasa tasarısı hazırladı. Hükümet tasarının dünyaya örnek teşkil etmesini istediklerini ifade etti. Tasarıya ilişkin açıklamada sosyal medya platformlarının çocuklar üzerinde negatif etkileri olduğuna dikkat çekildi. Çocuklardaki stres ve akıl sağlığı verilerinin koronavirüs salgını öncesinde bile kötüye gittiği belirtildi. Avustralya'daki çocuk kullanıcılara ebeveyn izni şartına destek veren ilk platform Facebook oldu. Facebook Kamu Politikası Bölge Direktörü, Avustralya hükümetiyle konuya ilişkin daha çok çalışma yürütmek istediklerini açıkladı. Yasa yürürlüğe girerse Avustralya'daki sosyal medya kullanıcılarının yaşlarının tespit edilmesi gerekecek. Kural ihlali yapan platformlara yedi buçuk milyon dolara varan para cezası kesilebilecek. İnternetin karanlık yüzü Dark Web büyük darbe aldı. Avrupa Polis Teşkilatı Europol aylardır titizlikle yürüttüğü soruşturmada düğmeye bastı. Yüksek profilli hedef olduğu belirtilen Dark Web kullanıcılarına dünya çapında operasyon düzenlendi. Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya, Almanya ve İngiltere'nin yanı sıra Hollanda, Fransa, İsviçre, İtalya ve Bulgaristan'da toplam yüz elli kişi gözaltına alındı. Operasyonda kırk beş adet silah, otuz bir milyon dolar nakit ve kripto parayla iki yüz otuz dört kilogram uyuşturucu ele geçirildi. Europol, Ocak ayında düzenlediği operasyonla Dark Web'in en büyük pazarı Dark Market'i çökertmişti. Dark Web, internet üzerinde yalnızca özel yazılımlarla erişilebilen ve şifreyle girilen ağlarda barındırılan siteler topluluğuna verilen ad. Çoğunlukla silah ve uyuşturucu ticareti yapanlar, bilgisayar korsanları ve aşırılık yanlıları tarafından kullanılıyor.